Rize Belediyesi yedinci Çay ve Yaz Spor Şenlikleri kapsamında düzenlenen Minikler Futbol Turnuvası başladı. Rize Belediye Başkanı Profesör Doktor Reşat Kasap tarafından turnuvaya katılan takımlara da forma dağıtıldı. Rize genelinde yirmi iki takımın katıldığı turnuvada dört grup halinde müsabakalar devam edecek. Grup aşamasının ardından final müsabakaları sonucunda turnuvayı kazanan takım belli olacak. Rize Sahil Parkı'nda düzenlenen turnuvanın başlama vuruşunu yapan Başkan Kasap, burada yapmış olduğu konuşmada toplumun her kesimine ulaşarak sosyo-kültürel ve sportif faaliyetleri öne çıkarmanın gayreti içerisindeyiz diye konuştu.
Rize Belediye'miz her yıl düzenlemiş olduğu çay ve yaz sporları şenliklerine bu yılda en iyi şekilde hazırlanarak karşınıza çıkmış bulunmaktadır. Öncelikle tabii ki bu faaliyetler e, uzun süre e, zaman alacağı için Ağustos ayının ortalarına doğru sonuçlanacaktır. Bu vesileyle bugün Minikler Futbol Turnuvası başlamış bulunmaktadır. yirmi iki takım kendi arasında mücadele verecektir. Rize'mizde biz olabildiğince toplumun her kesimine ulaşarak sosyo-kültürel ve sportif faaliyetleri öne çıkarmanın gayreti içerisindeyiz. Özellikle minikler ve gençler kategorilerinde yapılacak spor karşılaşmaları gelecekteki spor faaliyetlerinin altyapısını oluşturacaktır. Tabii ki burada bizim amacımız kardeşlik ve barış içerisinde toplumda her, her taraftan oluşacak olan faaliyetleri takip ederken esas amacımızı tabii ki unutmamamız gerekir. Bu da nedir? Birlik ve beraberlik içerisinde, dayanışma içerisinde bunu bir spor karşılaşması olarak görmemizdir. Burada başlayacak olan faaliyetlerimizin şehrimize ve insanlarına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinizi Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum. Bir Bismillah diyorum.
Ee, bu güzel turnuvanın güzel bir şekilde başlayıp güzel bir şekilde sonuçlanmasını diliyorum. Hadi Bismillahirrahmanirrahim.